Günaydın dostlar. Hepinize iyi pazarlar diliyorum. Günümüz kazançlı geçsin. Size güzel maçlar çıkarttım bugün. İki kuponum olacak. Yüksek oranlı. Abone olursanız, beğeni yaparsanız sevinirim. Tahmin etmediğim şekilde abone sayısına ulaştım. Sağ olun. Buradan bazen yorum yapıyorum. Kuponuma vermiyorum. Ama yorum yaptığım maç, özellikle üstüne basa basa verdiğim maç dün Universidad Chile geldi mesela. Kuponuma koyduğum üstlerden genelde yatıyorum. Ama inşallah bugün çok güveniyorum. Geçen hafta pazar günü bir kuponumuz tutmuştu. Bugün de inşallah güzel maçlar var. Size bir güzel kupon yaptıydım. Bazı arkadaşlar abi sadece maçlara gir, her maça yorum yapma diyorlar. Doğru. Bundan sonra maçları seçeceğim. Onların üzerinden yorum yapacağım size. Size bir nebze katkıda bulunabilirsem ne mutlu. Sonuçta çıkardığınız maçlar arkadaşlar ben de oynuyorum. Ben de para basıyorum. Ben de para veriyorum. Bazen bir golden yatıyoruz. Bazen üstüyoruz 0-0 bitiyor ama maça bakıyorum içinde penaltı kaçıyor, direkt oluyor. Yani maçı okuyoruz yani. Maça yorum yapmak önemli. Maçı nasıl geçeceğini bilmek önemli. Mesela bu Norveç İsveç Ligi'ni tabii ki çok nadir izliyorum ama takımları çok seviyorum ben buradaki takımları. Ve genelde bu takımlarda ben çok para kazandığım için. Ve ilk yarı 1.5, ilk yarı 2.5 bazen seviyorum oynamayı. Bu maçlardan çok aldım. Şimdi Finlandiya Ligi'nde arkadaşlar Mariehamn Oulu maçı var. Ben bu maçı yine şaşırdım tabii ki. Çünkü maça Oulu'yu banko veriyor. Ev sahibini sürpriz veriyor. Tam en sonda. Herhalde iki galibiyeti olmuş olabilir. Ve son haftalarda kendi evinde 0-0, 1-1 deplasmanda yani olmayacak şeyi yapmış Mariehamn. Deplasmanda iki defa galibiyeti var. Son 4 maçta. Ve evinde iki maçta 0-0'a 1-1 bitmiş. Oulu da deplasmandaymış, evindeymiş, deplasmandaymış, evinde beraberlik almış son 4 maçta. Yani 4'te 3 yapmış. Ama Mariem'in ben bu maçta yenileceğini tahmin ediyorum. 2.79 veriyor da. Değerlendirirseniz Böyle oynayın. Finlandiya 1. Lig tabii. Gevagus Liga Ligi. 1 olur bu maç tahminim. Ama kuponuma koymayacağım. Norveç Ligi'ne geçelim hemen. Sandefjord Stabæk maçı var. Yorum yapmadım. Benim sevdiğim Sarpsborg'um var. Geçen hafta size vermiştim. 6-1 yendi. Patladı. İlk yarıda 2.5 oynayın. Bunu bildik ama başka bir maçtan yattık. Strømsgodset'le oynuyor. Strømsgodset sağ olsun hiç gol yemiyor. Zor gol atıyor. Bizim son 6 maçta bizi herhalde 5 maçın bu yakmıştır yani Strømsgodset. Gol yem 1-0 bitiyor. 2-0 bitiyor. Bodo Glimt'i bile 2-0 bitti. O maçta üst vermiştik. Yatmıştık. Bu maça ulaşmayacağım arkadaşlar ben. Üstü de güzel ama geçen maçta 6-1 yenmiş Sarpsborg. Vermiştik. Hiç oynamayacağım maça. Rosenborg maçına geldik. Bu maç banko 1 olur diyorum ben. Banko diyorum ben. Bu maçın 2 olma ihtimalini sanmıyorum ben. Ama bir kuponuma koyabilirim de Lillestrøm'un da yeneceğini sanmıyorum. Rosenborg geçen hafta söylemiştik. Alusut'la oynarken banko vermiştik. Bizi yakmıştı Rosenborg. Bu maç 1 olur diyorum. Ve geldik benim bankoma. Tromsø Vålerenga. Vålerenga bu takımı yener. Tromsø'yu yener. Rahat yener. Ve günün bankosu olarak size veriyorum. Oranlar düşmez inşallah. Düşmeden ben oynayacağım çünkü. İddiada şu anda 2.70 veriyor. Değişik yerlerde tabii ki arkadaşlar güzel bir oran vereceğini sanıyorum. Yurt dışından oynayan arkadaşlar için. Vålerenga ben 2 olur banko diyorum. Ve Molde Brann maçı var. Odds Bodo Glimt maçı var. Bu maçların ikisine de ben üst oynayıp bunların içinde ben Bodo Glimt maçını üst koydum. Üstü 1.30 1.35'e yakındı. Bir kuponumda Vålerenga yener. Bodo Glimt üst. Birazdan bir banko daha vereceğim ben size. Toparlayacağım sonuçta kuponumu. Bazı arkadaşlar abi kuponu ver, yorum yapma diyorlar. Ama her maç içine girip yorum yapmak istiyorum tuttuğum maçlara. Kuponumu da söyleyeceğim. Bodo Glimt üst arkadaşlar. Vålerenga yener. Burada Rosenborg yener dedim. Molde'de üst oynayacağım. Öbür iki maça hiç girmeyeceğim. Bir kupon böyle yaparız. Ama benim bugünkü kuponumda Vålerenga 2 olacak. Bodo Glimt üst. Sirius İsveç maçına ligine geldik. Sirius Hammarby maçı var.
Üst olur. Ama bunu koymayacağım ben. Buradan Malmö'yü seçtim. Malmö'yü üst koyacağız bir kuponumuzda. Değerlendireceğiz. Kalmar Elfsborg maçına da girmedim. Ya buradan sadece Malmö'yü üst geçirdik. Ben Malmö bu takımı herhalde 3.5'ta bir şey veriyor mu bilmiyorum ama çok rahat yenmesi lazım. Ya bir sıkıntı olmazsa evindesin. Taraftarın önünde bu takıma yani şov yapması lazım. Bir sıkıntı olmaz inşallah. Dün Zamalek maçı vardı. İçine girmemiştim herhalde, yendi. Öyle gördüm. Yine Mısır Ligi'ne bir girelim. Parço Almasri maçı var. Almasri bu takımı yenmesi lazım. 44 5. ligde, Parço 9. Evet. Ben 2 olur diyeceğim ama Mısır Ligi'ne pek girmeyeceğim. Maç zamanında oynamak isteyen arkadaşlar değerlendirsinler. Güzel bir oranı vardı. Dün çünkü şeyden kaçırdık Al Nasri'yi. Şili Ligi'ni, Meksika Ligi'ni geçiyoruz arkadaşlar. Norveç Ligi'ne geldik. Norveç Ligi'nde Fredrikstad, Moss, Asana. Bu maçları üst olarak baktım, değerlendirdim. Asana ile Moss üst olur. 3 maç da üst olur. Çok rahat üst olur. Üst oranlara bir şey verir mi bilmiyorum ama saat 4 civarı, 4'te başlıyor. Bu 3 maç üst olur arkadaşlar. Değerlendirin derim. Ve burada Brega İsveç Ligi'nde AIK Gais var. Bu AIK öbür AIK yani. Skoda AIK diye bir takım var. Bunlara da girmedim ben. İkisinin birisini tabii ki yani alternatif çünkü oyun bulamıyorsunuz. Üst oynayıp geçiyorsunuz ama bu iki maça Braga ile Gais maçını boş geçtim. Finlandiya'da bir bankom var size. Eyüp Japs oynuyor. Bu Eyüp'ün internette şeyi size şöyle söyleyeyim. Değişiyor tabii ki isimleri. Ama oynadığı rakibi söylüyorum ben size. Japs'la oynuyor. Eyüp'ü banko vereceğim. 1.55 iddiada dostlar. Eyüp yener. Finlandiya ikinci lig oluyor. Jökköen oluyor. Japs'la oynuyor. Vålerenga yener. Vålerenga yener. Ve Üst vermiştik size. Ben iki tane üst koyacağım dedim. Bodo Glimt maçını üst koyacağım. Bir de Molde maçını demiştim. Ama Bodo Glimt maçını üst koyuyorum. Vålerenga 2 ve Finlandiya'daki rakibini söyleyeyim. Daha Japs'la oynayan Eyüp var. Ev sahibi. Maç kolukta Eyüp diye yazıyor. Bu maçı bir vereceğim. Facebook'ta ve Telegram grubumda kuponumu paylaşacağım. İlerleyen zamanlarda biraz teknolojik olarak kuponu burada da göstereceğim. Onun için bir çalışma burada ekranda göstereceğim size. Şimdi tabii ki iddia bülteni olduğu için bazı şeylerden göstermek istemiyorum. Sonuçta bazı yurt dışından arayan arkadaşlar var, oynayan arkadaşlar var. O yüzden şöyle milyonerden bir girelim arkadaşlar. Bakalım oranımız ne yapıyor. Bazı arkadaşlar abi kuponu orada göster diyorlar da tabii ki gösterme imkanım olmuyor. Siz de anlarsınız ki dostlar. Şöyle yapalım. Kuponu şuradan yazalım. EFT yazınca çıkıyor bakın 1.55. Kuponumuzu attık. Sonra Vålerenga yazıyoruz. Tromsø oynuyor. 2 dedik. Bodo maçı vardı. Bu maça üst bir şey vermiyor arkadaşlar. Şöyle bir şey yapalım. Alternatif oynayanlar, başka oynayanlar üst koysunlar. Ama iddiadan gelin biz bunu 3.5 koyalım. 3.5 üstü 1.91. Bakın şimdi. Can dostlar. Kupon şöyle geliyor. Şöyle yaklaştırayım. Görebiliyorsanız. Oran şu anda 8 lira. Güzel bir oran oldu. Güzel bir oran oldu. Bu üç maçı size veriyorum. Sadece buradan Vålerenga maçını çıkartıp aynı şekilde benim size banko vereceğim maçım vardı. Rosenborg 1 olur demiştim. Bir kuponumda da Rosenborg geçen beni yaktı. Ama bugün inanıyorum ki beni evet bu sefer de 6 lira oran yapıyor. Bu 3 kupon, 2 kuponu birinde Rosenborg, birinde Vålerenga olarak vereceğim. Bu haftadan sonra güzel maçlar bizi bekliyor dostlar. Güzel bir kazanç elde edeceğiz inşallah. Beğeni yaparsanız, abone olursanız sevinirim. İlerleyen zamanlarda size çok büyük sürprizlerimiz olacak. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın dostlar.